Sizin teletekstler olmasaydı tele, televizyonda.
Evet, evet, teletext.
Hala o anlaşılmış değil değil mi kaptanın nasıl oldu?
Hypertext de o anlamadılar. Bazı şeyleri anlamadan bırakıp kaçıyoruz. Onu çözemiyorlar. Bak şu bir sırdır. Dünyada bunu çözecek hiçbir adam yok. Eski günlere dönün. E, elinizde dört renkli şey var. Kumanda var.
Tamam.
Kırmızı, sarı, mavi.
Mavi.
Hı hı.
Siz yayına ulaşıyorsunuz. Mümkün değil bu. Yayın diyor ki bende diyor şu var maç sonuçları falan.
Evet evet.
Bunu kimse açıklayamaz. Televizyon yayına ulaşıyor. Evinden. Sen ayrı bir soru soruyorsun, ben ayrı bir soru soruyorum. Herkes ayrı bir soruyor.
Hayır.
Herkes televizyona ulaşıyor. Bunu açıklayamazsınız.
Evet.
Kimse açıklayamaz bunu. Çünkü şey yok ortada, web yok, bir şey yok. Web olsa <laughs> anlatırsın yani.
Şey gibi. Dublene ulaşabil rahatlıkla ulaşıp kontrol edebilmek gibi o zaman.
Gibi. Hı hı. Hı hı. Web yok ki ortada. Nereye, nereye gidiyorsun?
Evet.
Web çıkmadı daha, web yok.
Yok yok.
Televizyon seyrediyorsun abi. Televizyon yayın sana geliyor. Sen nasıl yayına gidiyorsun?
Sen müdahale ediyorsun ona.
Ya sen nasıl yayına te- müdahale edebiliyorsun?
Evet.
Yani istek şarkı gönderiyorsun televizyona. Şunu söyle diye.
Bunu halen çözemezler. Çözemezler benden başka. Daima bulucusu bilir bu işleri.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama bu şeyi o hızlandırdı değil mi kaptanım? Yani bu bilgisayar çağını yani o temelini
Allah geldim.
Bir dalgaya,
Yedim.
mesela dualitesi olan bir dalgaya stereo ekleyebilirsin. PHONON.
hı,
Onlar evet, onun üzerine eklersin.
üzerine koyuyor.
Hem dualistik hem şey olur, stereo olur.
Evet.
O zaman <clears throat> bilgi evrene şey gibi yayılır. Bilgi birimleri bir ve sıfırlar. Kaç tane bir ve sıfır aldınız sana bağlı. Maçın sonucunu bekliyorum. Ka- kaçıncı hafta diye soruyor. Üçüncü hafta, beşinci hafta, yedinci hafta onu da alıyorum. Değil mi? Web yokken web oluştu.
Evet.
Hipertekste, hypertekste.
Yani siz orada bir bulut gibi koyup bütün bilgileri biz oraya gidip ondan alıyoruz.
Hı hı.
Bulut gibi gerçek.
Ha.
Cloud ya.
Bir havuz var.
Resmen bulut.
Ha, o, evet.
Havuz var orada bir tane.
Resmen bulut.
Klot.
Herkes istediğini, kime ne lazımsa onu alıyor.
Kim ne istiyorsa onu alıyor.
Bak şimdi gök kubbe derler ya. Kur'an da öyle der. Kubbe der. Kubbe nedir? Teleskopiktir.
Hı.
Buradan verdiğim her şey, sesler, görüntüler, ışık, şu benim halim, konuştuklarım, meleklerin kaydettikleri her şey ne yapıyor? Gidiyor kubbe böyle ya, yuvarlak ya.
Hı hı.
Buraya gidiyor, yansıma açısına göre geri geliyor.
Geri geliyor.
İşte bunu yakalayacağım.
Ha.
Bunu yakaladığın zaman hiçbir şey kaybolmuyor çünkü.
Şey, evet.
Hiçbir şey kaybolmaz. PHONON hipertekste bulundu. Ama halen bilmiyorlar. Bunun için hem e, şeyde fon, de, de, dalga fonksiyonunu hem stereo hem dual olarak kullanacağız.
Böyle
İkisi olarak kullanacağız. O zaman onun tipik özelliğidir bu. E, öyle bir sayı ver ki bana çarpımı şey karesi sıfır olsun.
Toplamı.
Var mı? Yok öyle bir sayı.
Karayön
Kareleri toplamı değil mi?
Fononda var. Fononda var.
Stereo dual.
Fononda var. Biz bunlara egzotik parça diyoruz. Egzotik <coughs> parçalar mesela çok enteresan yani gravita, gravitasyon diyoruz. Onun birimi graviton.
Gravitino.
Ha, altında gravitino. Altında artık isim bulamadığımız için egzotikler yazmaya başlıyoruz.
Hmm.
Tamam mesela en küçük gravitino şeydir. Hmm, tablo çok büyük de ondan düşünüyorum. Tablo var önümde, bilgi değil de tablo var.
Gravity bilmiyorum.
Rishon, Rishon'dur, Rishon,
Vision'lar.
Rışın, ha Rışın.
Rishon'dur. Evet.
Vision'lar.
Topuzdan e, giden bilgiler sekiyor ya kaptanım. Hiçbir yere kaybolmuyor ya bilgi.
Hı hı, onun, hı, yok, hepsi.
O, o zaman biz de mesela geçmişteki bir savaşı, o bilgi nasıl olsa orada duruyor.
Hı hı.
Eğer biz onu yakalarsak o savaşın gerçekliğini biz yakalayıp öğrenmiş oluyoruz. Ya da yani tarihsel, evet.
Tabii hep söylüyorum ya, dünyayı bin beş yüz yıl öteden izleyelim. Hani güneş sekiz dakikada geliyordu ya, bu yıldızla o yıldız, bu dünyayla o yıldız arası bin beş yüz yıl olsun. Şimdi ben bunu yiyorum.
bin beş yüz yılda gidecek bu şimdi oraya.
Evet.
Peki dünyada bin beş yüz yıl önce ne vardı? Peygamber çıkmıştı. Al sana peygamberin savaşları. Orada olmak meselesi. Onu da söylüyorum.
Mesele.
Hiç dert değil o. Uzay yürüyüşü diye bir şey var. Bu da var.
Yani o kadar zaman uzaklıkta bir yere gitsek peygamberin o anki durumunu görmüş olacağız.
Peygamber, peygamber işte ne bileyim namaz kıldığını göreceksin yani.
Göreceğiz.
Aa böyle kılıyormuş diyeceksin.
Yani, ha. Bu sefer uzaklık zamana bindi.
Hı
Az önceki anlattığınıza geldi galiba.
hı. Güneş sönerse söndüğünü sekiz dakika sonra görürsün. sekiz dakika geri ısınırsın. Hiçbir şey olmaz.